Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf Fen Bilimleri dersi basit elektrik devreleri konusunu anlatacağız. Sevgili arkadaşlar, dersimize başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz öncelikle kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Basit elektrik devresi. Elektrik günlük yaşamımızda önemli bir yere sahiptir. Bazı oyuncaklarımız uzaktan kumanda, saç kurutma makinesi, çamaşır ve bulaşık makinesi, buzdolabı, fırın, bilgisayar, yazıcı, cep telefonu, el feneri ve daha pek çok cihaz elektrikle çalışır. Bu cihazlardan bazıları elektrik kaynağı olarak şehir elektriğini, bazıları batarya, bazıları ise pilleri kullanır. Basit elektrik devresi. Pilin artı kutbundan başlayan ve bütün devre elemanlarını dolaştıktan sonra pilin eksi kutbunda biten yola elektrik devresi denir. Burada basit bir elektrik devresini görüyoruz arkadaşlar. Pilin artı kutbundan başlayarak bütün devreyi dolaşıp pilin eksi kutbunda biten yol. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Elektrik devresi diyoruz. Elektrikle çalışan bütün aletlerin içerisinde devre bulunur. Aşağıda basit bir elektrik devresi verilmiştir. Bu devre elektrikle çalışan bütün aletlerin içerisinde bulunur. Basit bir elektrik devresinde pil, kablo, ampul, anahtar bulunur. Yukarıdaki şekilde görüldüğü gibi pil yatağı ve duy olmadan da basit bir elektrik devresi yapılabilir. Devre elemanları nelerdir? Şimdi bunları sırasıyla inceleyelim. Birinci devre elemanımız ampul. Ampul devredeki elektrik enerjisini kullanarak ortamı aydınlatan nesnedir. Elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. Ampuller hem ışık hem de ısı verir. Bir diğer devre elemanımız pil. Pil devreye elektrik enerjisini sağlar. Devrenin enerji kaynağıdır. Pilin uçlarına kutup denir. Pillerde artı ve eksi kutup vardır. Pilin artı kutbu çıkıntılı, evet burada gördüğümüz gibi, eksi kutbu düzdür, burada gördüğümüz gibi.
Bir diğer devre elemanı anahtardır. Anahtar devrede elektriğin geçişini kontrol eder. Anahtara bastığımızda, yani anahtar kapalı iken devre tamamlanır ve ampul yanar. Anahtar açık iken devre tamamlanmaz ve ampul yanmaz. Bir diğer devre elemanı pil yatağı. Pil yatağı pillerin devrede sabit durmasını sağlayan pillerin yerleştirildiği bölümdür. Pil yatağı olmadan da basit elektrik devresi kurabiliriz. Bir diğer devre elemanı kablo. Pildeki elektrik enerjisini devrenin diğer elemanına taşıyan araçtır. Kablonun dış kısmı plastik kılıf ile sarılıdır. Bakın burada yeşil renk, mavi renk ve siyah renkte plastik kılıf ile sarılı olduğunu görüyoruz. Plastik kılıfın içinde elektrik telleri bulunur. Burada gördüğümüz elektrik telleri kılıfların içerisinde yer alır. Bir diğer devre elemanı duydur. Ampulün takıldığı bölümdür. Peki görevi nedir? Ampulün devrede sabit durmasını sağlar. Duy kullanmadan da basit elektrik devresi kurabiliriz. Bir devrede lamba neden ışık vermez? Devreyi kurduk. Ancak lamba yanmıyor, ampul yanmıyor. Bakalım nedenleri neler olabilirmiş? Lambanın ışık vermesi için devrenin doğru kurulması gerekir. Eğer bir devre çalışmıyorsa, burada gördüğümüz bir devre var. Bu çalışmıyorsa nedenleri ne olabilir bakalım. Bağlantı kablolarının içerisinde bulunan tellerde kopukluk olabilir. Yani kablolarda kopukluk meydana gelmiş olabilir. Lamba patlamış olabilir. Evet, lambamız, ampulümüz patlamış olabilir. Pilin ömrü bitmiş olabilir. Yani pil bitti deriz değil mi? Anahtar açık kalmış olabilir. Anahtar açık olduğunda yine aynı şekilde devre çalışmaz. Ampul duya iyi yerleştirilmemiş olabilir. Tam temas etmiyorsa yine aynı şekilde ampul ışık vermez. Devrede pil yatağı kullanılıyorsa piller kutuplarına göre pil yatağına doğru yerleştirilmemiş olabilir. Yine pillerin kutupları vardı. Artı kutubu, eksi kutubu. Pil yatağında da buradaki kutuplara dikkat ederek ne yapıyoruz arkadaşlar? Pilleri yerleştiriyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi basit bir elektrik devresini birlikte kuralım. Lütfen dikkatli bir şekilde izleyelim.
Sevgili arkadaşlar, şimdi basit bir elektrik devresini birlikte kuracağız. Şimdi devre elemanları neydi arkadaşlar? Hemen bir hatırlayalım. Evet, ampul vardı devre elemanlarında. Pil vardı.
Anahtar vardı, kablo vardı, pil yatağı vardı ve ampulü taktığımız duyumuz vardı. Şimdi buradaki devre elemanlarını kullanarak basit elektrik devremizi oluşturalım. Öncelikle arkadaşlar kablolarımızı duyumuz ile bağlayalım. Bir tane tornavidamız olacak. Hemen tornavida ile duyumuzu bağlayarak işe başlayalım. Evet, kablomuzun birini bağladık. Şimdi bu kablomuzun bir ucunu anahtara bağlayacağız. Hemen şuradan anahtara takıyoruz. Ve anahtarımızı bağlıyoruz. Vidasını sıkıştırıyoruz. Evet, anahtarımızın bir ucuna kablomuzu bağladık. Şimdi pilden gelen bir tane kabloyu anahtarımızın diğer ucuna bağlıyoruz. Ve vidamızı sıkıştırıyoruz. Evet, bu şekilde bağlantımızı yaptık. Şimdi pilden gelen diğer kabloyu duyun diğer bölümüne bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi duy ve pil yatağı bağlantısını yaptık. Pil yatağından anahtara bağlantıyı yaptık. Duydan anahtara bağlantıyı yaptık. Şimdi ampulü duya takalım. Evet, ampulü duya yerleştirdik. Şimdi pillerimizi pil yatağına yerleştiriyoruz. Buradaki işaretlere dikkat edelim. Bakın pilin artı kutbu bu tarafa gelecek, eksi kutbu bu tarafa gelecek. Üzerindeki şekilden de anlıyoruz. Pilin artı kutbu çıkıntılı olan kısımdı. Onu da yerleştiriyoruz. Diğer pilimizi aynı şekilde bakıyoruz, yine resmimize baktık. Bu tarafa artı kısım, bu tarafta eksi kutup. Onu da yerleştirelim. Bu şekilde pilimizi yerleştirdik. Devremizi hazırlamış olduk. Şimdi devremizin çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Devreyi kapatıyoruz. Evet, devreyi kapattığımızda lambamızın yandığını görüyoruz. Şimdi anahtara tekrar basıyorum.
Evet, devre açık. Lamba yanmıyor. Devreyi açıyorum. Ampulümüz yandı. Devreyi kapatıyorum. Ampulümüz söndü. Buradaki pildeki enerjiyi biz ışık enerjisine çevirmiş oluyoruz. Tekrar deneyelim. Evet. Elektrik enerjisini ışık enerjisine çevirmiş olduk.
Evimizde ve okulumuzda kullanılan devre elemanları nelerdir? Şimdi bunlara bakalım. Evimizde ve okulumuzda lambaların ışık vermesini sağlamak veya ışık veren lambaları söndürmek için elektrik düğmeleri kullanırız. Bu düğmeler yaptığımız basit elektrik devresindeki anahtar gibi çalışır. Kullandığımız tüm düğmelere anahtar denir, anahtar deriz. Basit elektrik devresinde ampulün ışık vermesi için devredeki anahtarın kapalı olması gerektiğini öğrenmiştik. Evimizde de ampulün ışık vermesini sağlamak için elektrik düğmesini kapatmamız gerekir. Evlerdeki elektrik sistemi de yaptığımız basit elektrik devresine benzer. Basit devrede elektriği pilden sağlarız. Evlerimizde ise elektrik kablolarla elektrik santrallerden gelir. Elektrik ustaları duvar tuğlalarının içine plastik boru döşeyip, burada gördüğümüz gibi bakın duvarın içerisine plastik boru döşeniyor. Boruların içerisine kabloları yerleştirirler. Bu elektrik kabloları boruların içerisine yerleştirilir. Duvarlar sıvandıktan sonra kablolar görünmez. Evlerimizdeki bütün elektrik düğmeleri, lambalar, prizler birbirine kablolar ile bağlıdır. Buradaki gördüğümüz kablolar ile elektrik düğmeleri, prizler birbirine bağlıdır. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni ders videolarından haberinizin olması için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.